Merhabalar arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün ne mi oynuyoruz? Teleport ne bakıyorum? Bu Allah kahretsin. Arkadaşlar, bugün anlamışsınızdır. Shedletsky'nin yaptığı oyunu oynuyoruz. O oyun adı Yükseklerde Kılıç Savaşları. Oyunda kılıçlar bularak milleti tokatlıyorsunuz. İnşallah kılıç vardır yukarıda, o kadar istiyorum. Oğlum ses çok yüksek. Tamam, inşallah yukarıda kılıç vardır. Öldüm ama. Allah belanı. Bak. Yukarıdan çıkacağım. Hadi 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 ananı s**. Verdi, böyle bir bug olabiliyor. Ölebiliyorsunuz. Onun dışında iyi. Oyun mük. Oğlum bak, olmazsa direkt kaçarım. Bu basabiliyor muyduk? Yok. Öldürdüm adamı. Üstüne geldi, bunlar direkt patlıyor. Hadi hızlıca. Nasıl yapabiliriz? Oğlum kaldık buradan mı? İşte milleti öyle mal mal öldürürsen olacağı bu bunun. What the fuck? Ha, oh unutmuşum, bunlar zıplatıyor böyle. Bayağı yüksek zıplayabiliyorsun. Ne kadar yüksek burası ama. Fazla yüksek değil mi? Bu ne, burada kılıç mı var? Oo, ha, yok lan küre. <gasps> Görünmez yapıyormuş. Çok iyi bak bu. Şimdi oyunda bir de küreler var böyle. Direkt görünmez yaptı beni. Bu ne? Çok ince lan. Shit. Hala düşüyorum bu arada. Sonuç görüyorsunuz. Ne diyebiliriz ki bunu? Tekrar aynı yerden ışınlandım. Bak vallahi sokacağım şimdi böyle oyunu, atla. Ama yani gökyüzü çok iyi değil mi? Kimse yok mu? Bak bunlar ileri atıyordu diye biliyorum. Allah ananı. Bunlar ileri mi atıyordu? Bunlar ileri atıyor. Abi kurban olayım. Abi git. Abi git abi. Ananı ananı. Abi git. <laughs> Git. Git. Gelme. Sokarım. Kılıcı sokarım yani, yanlış anlama.
Kılıç düştü. Ananı Bu video biraz sıkıntılı. What the Aa burada bak, burada kılıç vermiş. Kanka salak mısın? Kılıç ver burada. Mal ya. Ben buradan çıkamıyordum. Çıkabiliyormuş. Burada. Çemberde. İlk kılıcım. Get the fuck out. Ha! Bak tam şu delikten atlamam gerekiyor. Oh! Aa bak burası nasıl? Abi. Hayır, hayır, hayır! Buradan Tabii ne olur orada birisi olmaz. Kılıç. Bebeğim, babana gel. İşte bu. Şimdi gelin lan. Doğru, geri atıyor. Oh shit! Kanka o. Adam öldü. Ya oğlum ben burada nasıl atlayayım ha? Bu çok uçuruyor. Bu güçlü bir kılıç. Güzel bir kılıçmış ben. Ben bunu sevdim. Anlamadım ki. Yukarıda kılıç var mıdır acaba diye yukarı çıkmıştım, ölmüştüm ama. Neden? Oo! Uçursaydı altıma sıçardım çünkü ölürdüm. Işınla hadi beni. Hadi beni ışınla. Ölürsem sıçarım. Bak eğer ölürsem nasıl... Bak ölürsem ağlarım. Ciddi anlamda iki tane kılıcım var. Tam sonunda kırıl. Hı? Checkpoint mi? Shit!